Ne zaman hayalin aklıma düşse, gözlerin kayıyor yıldız yıldız. Perde çekili gözlerime her gökkuşağının ardından sen doğuyorsun yalnız. Yüreğime sevda ateşi oluyorsun. Sönmeyecek meşalemsin içime yayılan, sıcağıyla buzları eriten güneşin yüreğisin sanki. Beni yakan, delirten, söyle nesin sen? Kaybolmuş yollarımda kuzey yıldızı oluyorsun. Gözlerime doluyorsun inceden inceden. Başlıyor hızlı hızlı atmaya kalbim, volkan gibi patlıyor içim, derinden derinden. Konuşacakmış gibi sana fırlıyor ok gibi gövdemden. Takatim kesiliyor, nutkum tutuluyor, deliriyorum sevinçten, niye böyleyim ben? Her seher yağarsın, sel olur taşarsın duygulardan, hislerden. Sanki kopmuş bir parçasın bedenimden. Hiç bitmeyen rüyalarım var. Medet umarım şehla bakan güvercin gözlerinden. Kuytuların yalnızlığı içinde bocalayan kelimelerimden tüten sen. Hayalinin gittiği yerlerde ruhum seni arar oldu. Gel vazgeçelim tüm geçmişten, anıların harabelerinden. Bir avuç yağmur sen at, bir avuç can suyu ben. Bahara cemre düşürmezler canı ateşe verip gidenler. Ama biz doğduk yeniden, içi korlu küllerimizden. Hadi sevdam, hadi canım can, artık gidelim bu ellerden. Tek çare yalnız seni beklemek mi? Gecelerde, gündüzlerde gözlerimin renkleri soldu. Acıları kaldı yüreğimin dibinde, loş odamın duvarlarında gezinirsin. Bir tutam hayaline tutunurum. Şimdi perişanım bir bilmezin izinde. Yarına umudum yeşillensin diye gezinir ellerim yutkunarak saç tellerinin yorgun denizinde. Duygulu duygulu bakışlarının gölgesinde, gönlümdeki kışın buz kesen ayrılık gecelerinde üstüme yorgan diye seni örtünen ben. Ey hasreti yüreğimde ditmeyen, bitmeyen Nalan. Fedadır sana bu fani tendeki baki can. Yarim deyince dudaklarımdan damlar aşk, aşk şerbeti ballı bana sunulan sen. Abu hayattır hayalde bile olsa o tatlı bu sen. Fani dünyadan çıkan, aşkı beka istese de mülkü tenim senin için cünun, deli divane fani çölündeki Leyla benim ben.
Yoktur aşıklara ayrılmak. Vuslat olsa da dahi ebette, tenler ayrılır, canlar ayrılmaz dünya denen şu mabette. İyi bak bana, damarlarımdaki kanım kan, seni yaşatmak minnetim, ben doğmadan gelen ruh. Ey aşk, ey canım can, ah bir ruhumdan üflesen. Seni vasfedemez ne türküler ne şiirler, ne de koklayamadığım o tenin. Hak'tan dileğim aşıklar vuslata ersin, didara gam değmesin. Beka bulsun tüm faniler, ben ki firaktan elem, ta, eleme, elem taşımam sana. İçten içe aşkını yaşarım, sana canım can derim. Neredesin ey can, neredesin? Bak sana duada ellerim, canıma can almaya gelsen. Ah bir gelsen neredeysen, canımda can tükenmeden. Ah bir gelsen, canımda can tükenmeden. Güller döktüm başına. Ben eskiden hislerimi aşk sanıp sürdürmüşüm. Meğerse ne çok aldanıp bu canı üzdürmüşüm. Aklım başıma gelende gördüm aşkta hüsranı. Zavallıymış ağzım dilim, susları gömdürmüşüm. Derde kalpten ağlayarak dökmüş kanlı yaşları, yüreğimi mühürleyip lepleri büzdürmüşüm. Gecelerim hezeyanmış, kara saplanmış gündüz, ruhumu hicrana bozmuş, şiire dizdirmişim. Oysa gerçek aşk denizi özde bir umman imiş, o gözlere dalınca ben ferimi yüzdürmüşüm. Şimdi yan dedim gönüle, erdin aşkta kemale, vuslat bayrağımı açıp göğünde süzdürmüşüm. Artık gam yemem ölsem de, aşkın ahuzarından, kalbim bıraktım eline, gamzemi güldürmüşüm. Ol saadet canım canda, ben pembe güller açtım. Derip derip o bülbülün başına döktürmüşüm. Dilde gamı dur eyleme, sev güzeli güzel. Ne olur bir lahzacık tebessüm ey cemali özde güzel. Hayalinle gezdim gam illerinde, ahularla binizar bir bakış kıl gönlüme. Canım yoluna feda cemali gözde güzel. Bir anı mücerret tecella kıl gönlüme, yürürüm hazin hazin. Varırsam ben kapına düşünmeden buyur et, cemali harda güzel. Ben bir hazana düştüm savruldum gazel gazel. Birden sardı alevin, seninle yanmak güzel. Aşk yurduna varınca seni buldum karşında ey cemali.
Can da güzel. Kayboldu benliğim fikrim o deryanın içinde. Gözüne daldım derin derin. Ruhumu tarar gibi saçlarında ellerin. Al beni, her şeyim senin, bu hayat aşkta güzel. Gönlüm gamı kederde hasretin ya öldürür, ya ondurur bezmi eleste, sev beni, al içine. Ben güfteyim, sen beste, gönlüm sana vuruldu, cemali canda güzel. Pervaneyim gölün çölünde, bir serapta sen kıl, o tenin çölden güzel. Aşık aşkı bulunca gönlümüz meşkte olur. Sebilinle sönerim, ey cemali sudan güzel. Zaten yandım külüm can, hayalin savursun beni. Közlerim toz bulutu, bak göklerim bir ezel. Bir sana öksüzüm, bir sana hasret, bir nefes gibi sana mecburum. Ölmek için teninde neredeysen durma gel. Ben aşiyan bülbülüm, cemalin gülden de güzel.